Birazcık garip böyle. Şöyle bir tabak. Şöyle dudaklarımın oralarda falan bir şeyler.
Zanzibar.
Ne olduğunu anlayamadım ben bunun. Evet, hatta tam bunları her gün her gün yerse insan ne olur? Köye gideceğiz. Köyü keşfedeceğim birazcık. Aa.
Şu patates, samosa.
Aa, samosa.
Aynen. Yumurta. Bu benim yediğim şey. Bu lokmaya benziyor. Badai diyorlar.
Şey mi, şekerli bir şey mi?
Şekersiz.
Ha, şekersiz.
Şunlar sanırım biraz tatlı şeyler. Şu da pirinçten mi yapıyorlar? Şunu pirinçten yapıyorlar.
Bu da galiba pirinç keki falan mı? Pirinç galiba. Değil mi?
Tam bilmiyorum onu. Tatlı olabilir. Bu patates, kasaba.
Aa, bu patates mi?
Bir tür patates. Bu da çapati. Bu da bir kekleri. Ama ben bundan yiyorum. Tatu. Aha. Badai tano. Sita. Aha. Sambo sa ne? Ne?
Bu ne?
Mayai mbili. Two, samosa, 2, 3, and
2100, 2600, 3300. 3000 and 300. Bunlar avokado mu?
Aynen.
Aa, bu çok güzelmiş. Bir bak, sen daha iyi anlarsın.
Bu çok yumuşak.
Ha, okey.
Fazla yumuşak.
Bunlar da mango. Bunların sarı mangosu yok mu? Yeşil mangolar mı var? Bunlar avokado.
Avokado bir tane aldım.
Evet. Tüm bu alışverişten sonra şöyle bir tabak. Şöyle de göstereyim. Bu patatesli bir samosa, yumurta. Bunun ne olduğu hakkında fikrim yok. Bunun ne olduğu hakkında <laughs> fikrim yok. İşte domates ve muz. Şimdi önce muzu tatmak istiyorum çünkü bu diğer ülkelerdeki muzlar çok farklı oluyor ve ben tam bir muz sever olarak evet, ilk defa sizinle bakıyorum tadına. Asante.
Karibu sana.
Çok değişik.
Kaka shukran.
Asante sana kaka, karibu.
Asante sana. Kaka karibu.
Asante, asante, asante.
Ah, kwa kweli karibu. Take something.
Böyle ağzım şöyle dudaklarımın oralarda falan bir şeyler böyle yaptı. Çok değişik. Bizim muzlarla alakası yok. Çok tatlı da değil. Ama ben böyle küçük küçük bir sürü yerim bunlardan. Samosa. Patatesli börek. Ama hamuru çok değişik. Böyle.
Böyle bir bilmem ne garip. <laughs> Birazcık garip böyle. Patates olması güzel de. Böyle işte. Hepsi kızartma. <laughs>
O nasılmış?
Ne olduğunu anlayamadım ben bunun. Ne bu? Galiba pirinçten yapılmış.
Pirinçten ha.
Böyle kızartmışlar hamur işi gibi. Ama böyle çok değişik, pirinçten dolayı değişik bir tadı var. Böyle şekerli değil. Doğal domates. En sevdiğim, en sevdiğim passion fruit. Şöyle gözüküyor. Aşığım buna, aşığım. <laughs> İnanılmaz çok lezzetli. Tarif edemem. Tadını tarif etmem çok mümkün değil. Hiçbir şeye benzemiyor. Çok güzelmiş. Şeydekinden biraz daha ekşi. Tayland'da ekşi değil. Bayağı şey. Tayland'da dışı da biraz farklı.
Bu bir avokado. Çok kocaman ya. <gasps> Bayağı güzel çıktı.
Ne?
Tadayım. Wow. Çok lezzetli.
Aynen. Tereyağı gibi anasını satayım.
Bayağı lezzetli. İçinden ne çıkıyor be? Çekirdek.
Öyle küçük şeyler var. Onlar sorun değil. Bir tür şey gibi. İçeride bir şey oluşuyor.
Bu da mango. Aynı buradaki mangolar şey değil galiba. Sarı mango yok. Hep böyle yeşil mi?
Dışı mı?
Evet. Wow. <laughs> İçi çok güzelmiş.
Çıkıyor bir şekilde.
Mango.
Hı hı. Aynen. Çok mango.
Wow. <laughs> Wow. Wow, çok farklı şeydekinden. Asya'dakinden falan bayağı farklı bir tadı var.
Evet. Buranın meyveleri, sebzeleri ayrı bir lezzetli.
Ölürüm, ölürüm.
Akşam yemeği için bir yere geldik. Bayağı oldukça lokal bir yer.
Rafiki yangu ana mpanda sana.
Şöyle biraz göstereyim. The Mary Restaurant. Bu.
Bana söylediniz.
Yok, söylemedik. Bu pilav.
Mbili.
Bu ıspanak. Bu da
Nilisema mbili. Mbili.
fasulye. Tadına bakıyorum. Ispanak, ıspanak gibi. <laughs> Pilav da değişik.
Ispanak gibi mi?
Ispanak gibi. Bu. Bu da barbunya gibi. Evet, hatta tam bir barbunya.
Asante.
Evet, ilk lokal yemeğimi yedim. Zaten vejetaryen olarak burada tek yiyebileceğim seçenek pilav ve fasulyeymiş. Yani fasulye dediğim o barbunyaya benzeyen şey. Bir de hamur işleri falan varmış. Bilmiyorum <laughs> ne yapacağım acaba ben. Bakalım midem nasıl bir tepki verecek. <laughs>
Pizza.
Zanzibar pizza mı?
Evet, Zanzibar pizza.
Kaç para aldı ama?
10K. İki tane ama. 5-5. Ama menüde yazıyordu zaten.
Bunlar ne? Hamur gibi bir şey mi?
Hamur işi içinde yumurta var, et var, işte soğan, havuç,
Ha, bunun içinde et var.
sebzeler falan var, et var aynen.
Ha, okey.
Yumurta falan.
Zanzibar'da bir gün böylece bitti. Evet, dünü saymazsak bugün ilk günümdü. <laughs> Değişik, hala Afrika'da olduğumu hissedemiyorum böyle tam. <laughs> Değişik, işte karanlık çökünce kaldığın yere git dediler. <laughs> Biz de gidiyoruz şimdi. Sahil çok güzel. Çok değişik. Zanzibar'da bir gün.
Yok, ben de takılmıyorum.
Görüşürüz.